Sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.
ATV ekranının aksiyon dolu duygusal macerası Ben Bu Cihana Sığmazam son bölümüyle ekrana damga vurdu. Salı akşamki yeni bölümden önce geçtiğimiz hafta neler olup bittiğine birlikte bakalım.
Her şey açık ve meydanda, ben bu cihana sığmazam.
Süheyla ablası Leyla'ya el kaldıran Orhan'ı vurur. Olanlardan sonra panik yapan Süheyla'yı sakinleştirmek ve korumak yine Leyla'ya düşecektir.
Ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Ne yaptım? Ne yaptım ben? Ben ne yaptım? Ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Ne yaptım ben?
Söyle, kendine gel. Yürü.
Çocuğumun babasını öldürdüm. Bebeğimin babasını öldürdüm.
Söyle, kendine gel.
Bebeğimin babasını öldürdüm.
Tamam Süheyla, beni dinle. Bana bak, kendine gel. Süheyla bana bak diyorum sana, kendine gel. Duydun mu? Beni dinle, beni dinle.
Abla, abla lütfen beni, lütfen polise verme ben. Ben orada doğuramam. Ben bebeğime bakamam orada ben. Ben orada yaşayamam, ben yapamam, yapamam orada yapamam ben.
Tamam. Süheyla kendine gel diyorum. Orhan'ı sen vurmadın. Orhan'ı ben vurdum. Anladın mı?
Cezayir vurulan Basilius'u yaşatması için Firuze'yi çağırır. Tatavla'nın da tutulduğu mekan Tito ve adamları tarafından basılır. Firuze'yi ele geçiren Tito, Tatavlalı'yı oradan çıkarmayı başarır.
Tito, böyle mi karşılaşacaktık seninle? Sen böyle mi teşekkür ediyorsun?
Bir adım daha atmayın. Atın silahlarınızı.
Güzel. Kıpırdamayın.
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Orhan ölmemiş, Tatavlalı'ya sığınmıştır. Leyla olanlardan sonra Cezayir'i arar. Ancak Cezayir çok meşguldür.
Efendim Leyla.
Cezayir, ben kendimi iyi hissetmiyorum. Yani telaş yapma diyorsun ama gerçekten iyi hissetmiyorum. Sana ihtiyacım var. Neredesin? Ne zaman geleceksin eve?
Bu gece gelmeyeceğim Leyla. Halletmem gereken çok önemli meseleler var.
Ne demek bu gece eve gelemeyeceğim? Bizden daha önemli ne olabilir Cezayir?
Çok önemli meseleler Leyla. Anlatırım. Sen sadece sakin kalmaya çalış. Yarın geleceğim. Tamam, bir çaresine bakarız.
Peki neredesin? Ne yapıyorsun? Firuze'yle mi berabersin?
Seninle mi Firuze de?
Evet, yanımda. Yarın mümkün olduğunca çabuk gelmeye çalışacağım Leyla. Tamam mı?
Tamam Cezayir, peki.
Leyla'nın olayla ilgisini Cezayir'e karşı kullanmak isteyen Tatavlalı bir adamı tanınmaz hale getirip Orhan'mış gibi gösterir. Kayıkçı ile ilgili araştırma yapan Azamet, polis belgelerinde Orhan'ın ölüm raporu ve bir kamera kaydıyla karşılaşır.
Ömer.
Ne oldu? Bir şey mi yakaladın?
Tanıdık bir maktul daha var. Ama faili kayıkçı değil maalesef. Oğlum Orhan'ı öldürmüşler. İşin kötüsü, ablanlar da işin içinde. Güvenlik kamerasında giriş yaparken görüntüleri varmış.
Tito, Basilius'u almak için geri gelir. Basilius ateşi etkisiz hale getiren Tito'yla kaçar. Diğer tarafta polis Leyla ve Süheyla için gelmiştir. Haberi duyan Cezayir soluğu evde alır ancak çok geç kalmıştır.
Leyla Hanım'ı Orhan Temiroğlu cinayetini azmettirme şüphesiyle gözaltına alıyoruz.
Benim karım yapmaz öyle bir şey.
Kimin neyi yapıp yapmadığına deliller karar verecek Cezayir. Müsaade edersen işimizi yapalım. Buyurun lütfen.
Ya annemi böyle götüremezsiniz ya.
Sakın konuşma. Hiç kimseye bir şey bahsetme. Ben geliyorum, arkandayım.
Leyla Hanım az önce her şeyi itiraf etti Cezayir.
Geç kaldın Cezayir.
Felek ne derdin var ise ben varım ya sal başıma.